İyi akşamlar diliyorum. <clears throat> Ee, oyunu hani bütün böyle kısa kelimelerle ifade edeceksek bir yetmiş dakika. Oyunun başından yetmişinci dakikaya kadar oyunu tamamen domine eden, öyle özellikle ilk yarıda sekizinci dakikada üç tane pozisyon galiba yanlış hatırlamıyorsam kırk beş artıya kadar da altı yedi tane pozisyonumuz vardı. Sonrasında yetmişe kadar e, oyun böyle gitti. Bugün e, Okay'ın ilk yarıda sarı kart görmesi, hatta bir faul pozisyonu var. Hakem de devre arası kendisini uyardı. Mecbur böyle bir altmışıncı dakikada değişiklik yapmak e, durumunda olduk. Orsic de bir sene sonra bence çok iyi bir maç oynadı. E, ve e, fiziksel verileri artık aşağı doğru seyretmeye başladı. Sakatlanma riski olacaktı. Orsic'i de bir sene sonraki süreçten dolayı e, oyundan e, aldık. Sonrasında e, oyunda daha fazla yani dört dört ikiye dönüp çift santrfora dönme gibi bir sahanın için düşüncemiz varken e, oyundaki o oyun gücünü rakiple beraber dengelendi. Yani rakibe verdik mi? Evet, biraz topa sahip oldular ama belki oyunu vermedik ama oyundaki gücümüzü e, bir e, geriye doğru düşmüş oldu. E, genel anlamda baktığında e, bugün itibariyle e, oyundan memnunum, oyun gücünden memnunum. E, girdiğimiz pozisyonlar e, bu seviyede yeteri kadar fazla. E, bunun karşılığını e, alamadık diye aslında üzgünüz. E, bu oyun bize özellikle ikinci maçta da Trabzonspor, yani Trabzon'da Trabzonspor taraftarıyla, taraftara da hem buraya gelenlere teşekkür ediyoruz hem de e, hep ben şunu söylüyorum, zaman istemiyorum, destek istiyorum diye. Bu takıma destek olsunlar. Bu takım çok iyi bir takım olacak eksiklerimizi tamamlandığımız zaman. Bugün e, oyun yetmiş dakika mutluyum ama kazanamadığımız diye üzgünüz. E, oyuncularıma büyük bölüm için tebrik ediyorum. Son yetmiş dakikalıktan sonraki bölüm dengelendi. Biraz bireysel performans, biraz oyunda kazanma duygusu. Bunun karşılığını alamadık. Kaybetmedik de. E, kazanmak için her şeyi denedik ama e, sonuçta ikinci maç taraftarımızın o yoğun desteğiyle e, oyunu domine eden, rakibine gene baskı yapan, maçı kazanan bir kimlikte olmak istiyoruz.
Ja, guten Abend. Ähm, insgesamt haben wir ein gutes Spiel gemacht. Ähm, bis zur siebzigsten Minute waren wir eigentlich die dominierende Mannschaft, hatten ähm, sichere drei Torchancen, insgesamt sechs, sieben Torchancen. Ähm, habe ähm, mit der gelben Karte den Okay ausgewechselt, dann den Orsic, der nach einem Jahr äh, wieder gespielt hat, ähm, der etwas ausgepowert war, musste ich dann den Wechsel vornehmen. Ähm, dann war es so, dass das Spiel etwas ausgeglichener war und ähm, äh, wir Sankt Gallen ins Spiel gebracht haben. Bin insgesamt zufrieden. Auf dem Niveau hätten wir natürlich jetzt ähm, die Chancen nutzen müssen. Ähm, äh, wir bedauern natürlich, also ich bedauere es sehr, dass wir hier jetzt nicht unsere Torchancen genutzt haben und als Sieger vom Platz gegangen sind. Ähm, ich bitte die äh, Fangemeinde und auch die Trabzonspor äh, ja, äh, komplett äh, um Unterstützung. Und ähm, es ist bedauerlich, dass wir ähm, insgesamt bei so einer guten Leistung hier heute nicht als Sieger vom Platz gegangen sind.
Evet, soru var mı? Ali Kemal Bey.
Fragen?
Öncelikle özellikle ilk yarıdaki oyun formasyonu, oyuna bağlılık ve tekrarların çok yapıldı ki bu arada da geçiş oyunuyla yakalanan pozisyonlar var. Ama dikkatimi çeken bir olay var. Ozan'ın sağ kenarda oynaması ve Visca'nın futbol kendi kişisel ahlakıyla doğal olarak ona destek verici, vermesi nedeniyle oradaki bir vasatlık göze çarptı. Orsic'i dediğiniz gibi belki o süreçte oynayacaktı ama bir laf vardı, gelen gideni aratır diye. Bugün maalesef Trabzonspor'da giren çıkanı arattı. Yani Mendy'nin geçiş oyundaki ki değişikliği diye siz daha iyi bilirsiniz. Okay'ın bahsettiğiniz nedenini ama sonradan oyuna girenler gerek oyun formasyonundan kopuk olmaları, gerekse özellikle hücum oyununda yoksun olmaları, bunları neye bağlıyorsunuz?
Ve, ha, tabii.
Ja, ja, ähm, ja, also ähm, Folgendes. Ähm, die Spielformation, die Möglichkeiten insgesamt sah es ganz gut aus. Ähm, äh, mir ist aufgefallen, dass auf der rechten Seite der Ozan im Spiel mit der Unterstützung vom Visca ähm, das nicht so ganz aufgegangen ist. Ähm, auch aufgefallen mit den Auswechslungen, die sie getätigt haben, ähm, ist, ist das Spiel etwas äh, halt ähm, ja, äh, suboptimal gelaufen. Und was sagen Sie dazu?
Şimdi e, o şeyden gireyim, Ozan e, Edin e, bağlantısı dedin. Yani ben çok böyle olumsuz bir şey görmedim ama bir daha seyrettiğimiz zaman daha böyle olumlu olumsuz şeyleri yakalayabiliyoruz. Hani bunu bir e, tekrar bakacağım. E, oyundan dışarıdan seyrederken organizasyonlarda zaman zaman iyi şeyler yaptılar diye düşünüyorum. Mendy'nin de biliyorsunuz geçen sene ağırlıklı bu senenin başında da stoper oynamıştı. Uzun zamandır bence bugün seksen üç dakika iyi bir sekize oynadı. Ama e, biz aynı zamanda datalarla da çalışıyoruz. Fiziksel olarak düşüşler başlamıştı. Bizim orada hem topa sahip olmamız gerekiyor ve e, oyunu tekrar elimize almamız gerekiyordu. Onun için e, bir değişiklikti Mendy'ninki, performans değişikliği değildi. Yani Mendy'nin e, uzun zaman sonra sekiz oynaması bence oyundan çıkana kadarki bölümü iyi oynamıştı ama ve aldığım bilgiler, şeyler e, ve ayağında da hafif e, bir tutması da vardı. Onun için o değişikliği yaptık. E, yeni bir takım oluyoruz. Girenler çıkanlar var. E, tekrarlar gerekiyor bunun için. Bu tekrarlar olduğu zaman bir iki eksiğimize geldiği zaman çok daha iyi ve keyifli bir takım olacağız diye düşünüyorum.
Ja, also so, äh, das, äh, was Ihnen aufgefallen ist, ist mir so jetzt nicht aufgefallen, werde ich natürlich mir auch genau anschauen. Ähm, wir analysieren ähm, das Ganze natürlich mit, äh, mit Daten. Wir schauen uns die Daten an und machen die tätigen, die Auswechslungen auch dementsprechend. Ähm, ja, wir mussten das Spiel wieder in die Hand nehmen, daher waren auch die Wechsel für mich gerechtfertigt.
Ähm, ja, die Auswechslung Mendy, äh, da waren äh, Schmerzen am Fuß und äh, diesbezüglich äh, musste das auch äh, dementsprechend halt äh, vorgenommen werden.